Canlarım, tekrar güzelliklerle dolu bir falla sizlerleyim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumdan detaylı fallar için bize gelmeyi unutmayın. Sevgiyle selamlıyorum hepinizi ve diyorum ki kariyer sahibi olmak isteyenleri, yükselmek isteyenleri unutmadık. Bu falda kariyer için geliyor, iş bekleyenler için geliyor. Bakalım neler olacak hayatınızda. Evet, hemen tarotlarla başlayıp iskambillerle devam edip ara kartlarla da bitiriyorum. Değnek beşlisi güzel bir ilerleme, bir iş teklifi ve kılıç onlusu rakiplerine galip gelme var burada. Kazanımlar elde edeceksiniz. Yalnız şeytan kartı, yalana dolana dikkat edin. Her söylenene inanmayın. Eğer ki bir rakibiniz varsa buraya işçi almıyorlar diyorsa inanmayın. Gidin tekrar tekrar başvurun diyorum. Aldatılma kartı var. Kılıçların dörtlüsü var. Çok üzülüyorsunuz. Ama yenilenme, kendinizi arındırma var. Ve İmparator kartı, başarı sizden yana, kazanan siz olacaksınız. Kim ne yaparsa yapsın siz yükseleceksiniz. Bunu söyleyeyim, hiç korkmayın. Sizi seçmeyecekler dediyseler de kariyerde yükselemezsiniz diyenler olduysa da yükseleceksiniz. Rakiplerinizi alt ediyorsunuz. Zafer var çünkü. Ve ölüm kartı, yeniden başlama, yeniden yükselme, yeniden yeni ve sağlam bir iş gözüküyor işi olmayanlar için. Başrahip kartı yükselme ve yol gösterici, ışık tutucu bir insan olacaksınız. Yani mevki atlayacaksınız ve emrinizde çalışanlara bir ışık, bir yol gösterici olacaksınız. Yıkılan kule var. Karar kartı, bazı ihanet eden insanları hayatınızdan çıkarıyorsunuz ve işle ilgili güzel bir kararlarınız var. Kupa dörtlüsü, ruhunuzu arındırma, ne istediğinize karar verme ve seveceğiniz bir işe başlayacaksınız. Gerçekten duygularınızı irdeleyeceksiniz. Kılıç kralı var. Hava grubu lider vasıflı bir insandan da teklif alabilirsiniz bu arada. Ve değnek dörtlüsü güzel bir ilerleme, kapılar sizin için açılıyor artık. Ve tılsım şövalyesi var. Maddi durumu iyi birinden güzel bir teklif ve aşıklar kartı geldi. Bir tamam olma, sevgiyle yapacağınız bir iş ve isteğinizin kabul olması. Eğer iş bekleyenler varsa, form doldurduysanız cevap geliyor. Kazanan siz oluyorsunuz, rakipleri eliyorsunuz, işi alıyorsunuz. Kariyer konusunda yükselme isteyenler varsa, evli ve çocukluysanız yükseliyorsunuz, değeriniz biliniyor, hak ettiğiniz kariyeri alıyorsunuz. Tılsım sayfası güzel bir maddi para girişi, güzel bir maaş zammı, ödüller, toplum tarafından tanınma ve kariyerde yükseliş sizi bekliyor diyebilirim. Ama dediğim gibi yeni iş arayanlar varsa da güzel iş teklifleri ve yeniden hayata başlamak ve kupa ası var. Bakın kazanan siz oluyorsunuz. Bolluk bereketle seveceğiniz, duygularınızı tavan yapacağı, ruhunuza uyacak işi buluyorsunuz.
Ve bolluk bereketle gidiyorsunuz. Bir de ödül alacaksınız. Çok büyük bir ödülünüz var. Belki bazılarınızın projesi onaylanacak. Ödül alacaksınız. Ödüller alacaksınız. <coughs> Bir de Marsilya tarotumla bakayım kariyer için. Bakalım. 3 kart yükselme isteyenler için bakıyorum bu sefer. Ve hemen açıyorum. Değnek altılısı <coughs> iş bekleyenler için güzel bir ilerleme, tılsıması, maddi para girişi ve değnek ası güzel bir ilerleme, güzel bir iş ve teklifi kabul ediyorsunuz. İlerlemeniz çok güzel burada. Kılıç kralı var. <coughs> Dengeli ve ılımlı çalışma ortamı var ve kılıç şövalyesi. İşe çağrılıyorsunuz. Gerçekten iş bekleyenler varsa özellikle hava gruplarına güzel işler geliyor. Toprak grubu var. Değnek altılısı var. Evet. Toprak grubu ve ateş grubu ve hava grupları. Çok güzel işler buluyorsunuz burada. Bütün burçlar mevcut zaten. <coughs> Bunu da söyleyebilirim açıkçası. Bakalım şeyde neler var. Evet. Kupa Prensi, değnek üçlüsü, evet ve kılıç onlusu. Gerçekten de rakiplerinizi alt ediyorsunuz. Hediyeniz var, ödül alıyorsunuz. Kariyerde yükseliş var. Bunu da söyleyelim. Joker kartı, şans kartı. Gerçekten şanslısınız. Tılsım üçlüsü, maddi para girişi ve tılsım onlusu, yükselme ve maaşınızın artması, beklediğiniz maaşı almak, emeğinizin karşılığını almak var kariyer sahibi olanlar için. İş bekleyenler için güzel bir iş teklifi ve işe girme, geleceğinizi kurtarma var. Burada maddi maaş olarak da güzel bir meblağ alacaksınız. Ama kariyer yüksekliğinde de bir üst mertebeye çıkıyorsunuz, güçleniyorsunuz ve istediğinizi elde ediyorsunuz. Sevgili kariyer bekleyenler için diyorum. İster bayan olun, ister erkek olun. Evet. <coughs> Buradan bir çekelim. Evet. İş bekleyenlere çekiyorum önce. Sonra da kariyer yüksekliği için. Rest. Dinlenme, nefes alma, rahat etme, manevi huzur geliyor iş yerinizde. Inspiration, ilham alma, esin olma, esin kaynağı bulma ve başarılı olma dedi. Bir tane daha çekeyim. Health Kendini iyileştirme, iyilik kapısı var. Evet, kendinizi iyileştiriyorsunuz ama emeklerinizin de karşılığını alacaksınız burada. İş bekleyenler akışına bırakma, akıntıyla gitme bekliyorsunuz. Neşe, sevinç, keyif, mutluluk, mutlu olma. Yani beklediğiniz teklif geliyor ve burada da komünikasyon, iletişim kurma, iletişime geçme. Yani sizinle iletişim kurulacak, iletişime geçilecek, gelin başlayın denecek. Bir ön konuşma yapacaksınız, bir etüt gibi.
<coughs> Mülakat yapacaksınız daha doğrusu karşılıklı. Ondan sonra işe kabul edileceksiniz ve birden hızlı bir şekilde geçiş yapacaksınız sevgili dostlarım. Evet, bakalım burada neler var. <coughs> Ani veya beklenmedik değişiklikler geliyor İş bekleyenler için. Kış onlusu, zorlukların çözümü, omuzlarından bir ağırlık kalkıyor. Bir bağımlıya karşılıklı bağımlılığın sonu diyor ve zorluklar çözülüyor. Evet, iş bekleyenlere romantik, büyükleyici, dramatik, birdenbire yükselmek, hislerinizden etkilenmek ve ayaklarınızın üzerinde duracaksınız. Yeni bir iş bulacaksınız. Ve bahar ası, harekete geçme zamanı, korkusuz olun, en değerli hayallerinizin muhteşem kariyer fırsatlarını mutlu bir şekilde takip edin. Evet, kariyer fırsatları geliyor, siz yükseliyorsunuz projenizle, güzel şeyler yaşayacaksınız. Ve çok güzel şeyler çıktı. Bakalım İskambil ne diyecek? O büyük başarı geliyor. <coughs> Seveceğiniz bir işe giriyorsunuz, iş bekleyenler ve maddi fırsat, beklediğiniz fırsat geliyor dedi. Ve iki vakit içerisinde gelecek. 2 hafta içerisinde. Kariyer yüksekliğinde hayal kırıklığı, emeklerinizin karşılığını alamadığınız, sorunlar duyduğunuz bir iş yerindesiniz. Zamandır bekliyorsunuz ve üzüntünüz var. Emeğimin karşılığını alamadım diye. Ama gerçekten de emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Artık zamanı gelmiş. Kariyer fırsatları sizinle. Hayal kırıklığına uğradığınız, alamadığınız emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Bir de bakalım kariyer enerjinize nasılmış. Fırtına uyarısı var. Dikkatli olun, kandırmak isteyenler olabilir ama sözleşme enerjisi var. Bir fırtına uyarısından sonra sözleşmeler yapacaksınız. Yeni iş başlangıçları ve çağların şifacısı var. Dengeli ve ılımlı bir çalışma ortamı ve gerçekten sizi seven bir işvereniniz var ve yükselişiniz gerçek oluyor sevgili kariyer beklentileri. Ve iki tane çekiyorum iş bekleyenlere ve diğerlerine. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek dedi. Gerçekten işinizi bulacaksınız ama yardım kabul etmeniz gerekiyor. Mantıklı, dürüst, düşüncesiz, meraklı, zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler olmuş. Bu yüzden bir kayba uğramışsınız ve tekrar bir bakalım. İnançta bir sıçrama, hayallerini takip et ve beklenmedik fırsatlar geliyor iş bekleyenler için. Ve bakalım, sezgilerini dinle, sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Baş rahibe bir yükseliş gözüküyor kariyer bekleyenler için. Umarım yolunuz aydınlık olsun, güzelliklerle dolsun. Neşeli, mutlu kalın, hoşça kalın.